Dört buçukta telefonla beraber emniyetten arıyoruz dedi. Emniyete kadar gelebilir misin dedi. Ben de geldim emniyete yetişmeden dedim mesai bitmeden git bankada para çek. Dedim bankada param yok. Dedi adına kredi çıkıyor. Biz devletin hakimisiyiz, savcısıyız dedi. Dedi ki mesai parayı çektikten sonra dedi ki o şebeke FETÖ şebekesi yakalandı. Parayı al gel, paran sigortalı geri sana ödeyeceğiz. Dedi bir oğlun var asubay Kıbrıs'ta.
Hı.
Ben ona yanıldım. FETÖ'den dolayı bu dediğimizi yapmazsan içeri atarız. Hayatı yanar çocuğu. Ben de ona kandım.
E, siz ne yaptınız?
Yanıldım.
Tamam, beşte gittiniz. Ne kadar kredi çektiniz?
altmış milyar e, kredi kartı da altı, altmış altı milyar çektim.
Tamam, aldınız.
Evet.
Sonra ne yaptınız?
Sonra ticari taksiyle şeye gittim. Urfa Akçakale yolunda indir, en dedi. Burada emniyet var dedi. Oraya parayı bırak yoksa vururuz ya da parayı bırakırsın. Sonra uyandım artık iş işten geçti. Mecburiyetten parayı bırakmak zorunda kaldım.
Ne diye tehdit ettiler sizi?
Şey oğlanı FETÖ'den dolayı içeri atarız diye.
Bana bak. E, borcunuzu nasıl kapatacaksınız?
Borcu işte olan üç buçuk milyar maaş alımı da komple oraya gidiyor. Çoluk çocuk mağdur. Durum böyle hocam. Evi satacağım ben. Borcumu kapatacağım. Başka da kredilerim de vardı.
Hı.
O olaydan önce çekmiştim. Evde yeni almıştım zaten. İki kredi olunca ödeyemiyorum.
Peki dolandırıldığınızı o anda anladınız. Niye parayı almadınız?
O anda an, e, tehdit dediler. Ya bırakırsın ya da seni vururuz dediler.